Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir Minecraft videosu çekeceğim ve ilk Minecraft mod videom, daha bir sürü oyunun kanalıma videolar gelecek, bilginiz olsun. Bugünkü size Minecraft modumda tabii ki de ejderha modunu size göstereceğim. Ve mod gerçekten ben denedim bu arada, tekrardan deneyeceğim sizler için. Mod o kadar güzel ki ama biraz karışık, ama size ben öğreteceğim hızlı bir şekilde. Ee, hemen ilk olarak ejderhalarımı koymak istiyorum. Ee, buradan ejderha yumurtasını alın. Ada isterseniz şeye gidiyorsunuz. Ee, bunların bulunduğu yerler var. O yerlerden yumurta elde edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi hemen Nether blok alacaksınız bu arada. Neden Nether blok? Çünkü bu dört ejderha ateşte elde edildiği için, ateşte büyüdüğü için o yüzden Nether almak zorundasınız. Çünkü çakmak taşıyla bunları ısıtarak çıkartacaksınız. Unutmayın. Şimdi şöyle bir dörtlü bağlantı yapın. Şöyle iki, üç, şöyle, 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 şöyle. Şunları hızlı bir şekilde koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Hızlı bir şekilde koyduktan sonra arkadaşlar ejderhamın birini buraya koyuyorum. Birini buraya koyuyorum ve birini buraya koyuyorum ve birini de şuraya koyuyorum. Bir tane de şu şekilde uzağa koyacağım. Şimdi bunları ateşte yakın. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi adam bunlar dönüyor şu an içinde. Bunlar hazır olma evresinde. Bunlar hızlı bir şekilde çıkar zaten. Ama ben tabii ki işi garantiye alıp bir tane de şöyle bir altılı yapmak istiyorum. Belki böyle çıkıyordur diye. Şu şekilde arkadaşlar, bu ejderhalarımız olurken size ayrıca moddaki şeyleri göstermek istiyorum. Gerçekten kafayı yiyebilirsiniz. Örnek olarak gösteriyorum şimdi hemen. E, modda e, her ejderhayı öldürdüğünüzde, yani ait elementin bir sürü element var burada. Her birini öldürdüğünüzde size e, ona ait olan itemleri atıyor. İtemlerle zırh elde edebiliyorsunuz veya alet, kılıç, kazma, bıçak falan filan işte. Mesela e, ve ayrıca e, ejderha zırhları var. Bunları normal kendi madeninizden üretiyorsunuz. Unutmayın. Bunlar ise nedir? Bunlar özel yetenekli arkadaşlar kılıçlar. Ateş kılıcı, buz kılıcı, elektrik kılıcı falan. Bunlar özel ejderhalar var. üç tane. Çok zor kesilmesi. Onları kestiğiniz takdirde size çıktığı itemle bunları elde ediyorsunuz. Şimdi şu şekilde hemen size gerek, gerekli şeyleri göstereceğim. Ee, ilk olarak şunu gösteriyorum. Ee, arkadaşlar mesela e, ben gittim. E, bu arada bunları ben size nasıl elde edeceğim için hemen göstereceğim. Mesela ben gittim işte buz ejderhası kestim. Bakın buz ejderhası keserseniz hemencilik şu sırttan elde ediyorsunuz. Bakalım. <laughs> Oh my god. Efsane olmadı mı abi? Güzel. Şimdi bunlar hala çıkacak.
Hala çıkacak. Ama çıkacaklar tabii elbet. Birazcık uzun sürebilir. O yüzden size modu anlatıyorum ben de o ara. Hemen şimdi ayrıca şeylere geçmek istiyorum. Bu arada buradan nasıl, e, bu kitapta nasıl ejderhaları çağıra-, çağırabileceğinizi görebilirsiniz. Mesela bakın bu dört element olan ejderhayı, e, Nether blokta çakmak taşını yakarak, e, elde ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Wood and the Nether Rack. Wood and the Nether Rack. Around to the egg, the burst in the flames. After the waiting the word and the shot I called the net sea and different with the egg. I thought the wolfram to the egg and look in the four and the matter of. Ver. Hemen çakmak taşını tekrar elde edeceğim. Çakmak taşı. Şu şekilde bir şey diyeceğim. Bir de kamp ateşi mi var? Acaba bize kamp ateşini falan elde ettirmiyor değil mi? Yok canım, ne alaka. Tamam. Şimdi bunlar hala çıkmaya devam etsin. O ara size oyunda ekstra, e, olan yumurtaları, hayvanları göstereceğim bu arada arkadaşlar. Bunlardan biri de bunlar. Bakın şimdi. Altta bir sürü yumurta var. Bu yumurtaları size tek tek göstereceğim. Ne olduğunu görün. Kesinlikle görmenizi istiyorum. Çünkü çok güzeller. Aşık olabilirsiniz. Kırmızı şu şekil ver ver ver. Şimdi bu neymiş? Oha. Aa, ejderha. Aa, bunlar hazır ejderha. Bunlar hemen çıkıyor. Burada beklememize gerek yokmuş. O zaman ben size hemen şimdi ejderhaları göstereyim ve bu ejderhalar arkadaşlar birbiriyle kapışıyormuş. Bak bak bak. Aa, bir dakika, biz bunları nasıl elde edeceğiz? Şu, şunla. Ee, şu çubuğu alırsanız arkadaşlar size kölelik yaparlar. Bilginiz olsun. Bir dakika. Ama şu an kapışıyorlar. Kim yendi? Hala kapışıyor. Aa, niye çalıştı? Hii, ejderhalarımı yok etmişler. Etmemişler ya. Benim ejderhalarım neredeydi? Ama hala çıkmadılar. Demek ki biraz daha bir uzun zaman beklemek gerekiyormuş falan filan. Ben hemen birisini öldüreceğim şimdi. Seni öldür... Aha, öldürmüş. Kaçma, buraya gel. Seni hemen elde etmem gerekiyor. Şunu ver. Ee, bir de şu yemeği ver. Bu arada bu yemek bilginiz olsun. Belki ejderhamızı beslersek adam olabilir. Kaçma kaçma. Şu an yemek yediriyorum sana. Şimdi şu an ejderham durdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an ejderham bana tapıyor. Şimdi. Dur. Yerine dur dedim sana. Otur. Aferin. Aferin. Şimdi sana yemek vereceğim ve sana büyümek istiyorum çünkü. Şu şekilde bu yemeği vererek arkadaşlar ejderhamı büyütüyorsunuz. Şuna bakın. Of.
Abi çok güzel değil mi? Bir dakika. Ee, başka bir şeyler göstermek istiyorum size. Ee, buradan kontroller kısmı neredeydi? Bir dakika. Ee, seçenekler. Ee, sohbet ayarları buradan mıydı? Yok. Görünüm mü? Yok. Görüntü ayarları mı? Yok. Kaynak paketi mi? Al işte ya. Bunda değil. Kontroller yazması gerekiyordu normalde. Ben kör müyüm, ben mi görmüyorum? Erişimlik, denetim, heh, denetimler. Arkadaşlar denetimler kısmından bakın oynanış. Ejderhanın e, saldırı hareketi, haberiniz olsun. G tuşu, bakın şimdi. Ejderha indik. E, nasıl biniyor? Heh, büyüt büyüt. Bakın şimdi. Üst tarafa uçuyoruz. Ee, bir dakika bakayım neyle yetenek. Pardon. Bir dakika. Uç bakayım. Hay. <laughs> Of ya, ben salağım herhalde. Tekrar uç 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 uç, bir dakika. Oynanış kısmına tekrar bakacağım. Pardon, denetimler. Ee, blok seçme, eşya kullanma, saldırma, kazma. Sol tuş. Sol tuşla ejderha saldırıyormuş. Aha. Arkadaşlar R tuşu. R tuşuyla ejderhaların yeteneklerini kullanabiliyorsunuz. Bakın bakın. Bakın R tuşuyla her tarafı hız, hız yapabiliyoruz. Efsane bir şey. Tamam, sen gidebilirsin artık. Senin daha bir işim kalmadı. Bunlar daha çıkacak. Bunlar daha çıkacak sözde. O yüzden buna geçiyorum. Bu mor ejderhaymış. Ee, bu arada arkadaşlar ee, şunu da göstermek istiyorum. Aşağı indiğinizde otur. Bir dakika. Bu, bu ejderha ölmedi değil mi? Ben niye buna binemiyorum? Ee, bunu mu almak gerekiyor ilk önce? İlk önce bunu mu vereceğiz? Heh, güzel bindim. Acaba bunun yeteneği neymiş? Bu arada e, ejderhamıza bir dakika inmek istiyorum. E, shift şu şekilde arkadaşlar. Zırhını seçtiğimizde mi yapıyorduk? Aynen. Bakın. Bakın şimdi. Hemen şuradan zırhlarımızı alalım hızlı bir şekilde. Şunu ver. Ee, sanırım bunu almamıştım. Ee, bir de bunu ver. Şu şekilde bunu almıştım zaten. E, tekrardan hemen almak istiyorum. Şunu alacağım ve bunu alacağım. Şöyle şöyle. Ve bir tane de flama almak istiyorum. Flamalardan şunu ver. Hatta bunun ne olduğu önemli değil, şu an boş. Takılmıyor mu? Takılmıyor. Ha, banner. Neyse tamam, gerek yok. Şimdi ejderhamıza binebiliriz arkadaşlar. Sağ tık yaparak hemen uçmak istiyorum ve bakayım ejderhanın özel yeteneği neymiş. Bunu çok merak ediyorum. Ee, R tuşuna bastığınızda bakalım bu ne yapıyormuş. Elektrik ile saldırıyor. Arkadaşlar elektrik ile saldıran bir ejderha, daha ne istersiniz ki?
Elektrik saldırısı yapıyor. Tamam, gidebilirsin sen şimdi. Şimdi diğerine bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Bu kuş. Kasıpya var. Yılan var. Bakayım bir dakika. Bakayım ona saldırırken onu taşı çevirecek mi? Allah çarpsın taşı çevirdi. Bak vurulmuyor. Kur'an çarpsın taşı çevirdi. Bu ne? Peri. Bu ne lan? Oha. Yedi. Ama onu taşı çevirdi. <laughs> Aa, deniz kızı. Bu ne? Oo, bir sürü farklı farklı şeyler var burada. Tamam, en son biz neyde kaldık? Bunda kaldık. Ver bakalım, devam edelim. Bakın daha neler neler çıkacak karşımıza. Bir sürü yumurtamız var. Şarkı söyle bana. Bu ne? Uy. E, bu ne ya? Bunu geç. E, bu tavuk dinozoru herhalde. Kuş. Uf. Buna vurulmuyor ama. Niye vurulmuyor? Bilmiyorum niye vurmadığını. Örümcek. Kırmızı örümcek. Akrep. Şuna bak. Bu ne? Uy, şuna bak. Oha sen. Sen şaka yapıyorsun. Bu ne? İçine girmem lazım. Oha, direkt spawn inşa etti. Baya güzel bu arada. Tamam, bunu da yaptığımıza göre şimdi sıra diğerine geçiyorum hemen hızlı bir şekilde. Ee, buradan hangi noktada kaldık? Şunda kalmıştık sanırım. Bunu ver bakalım. Bunu ver, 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 bunu. Bu ne abi? Bu büyücü büyük ihtimal. Oha. Oha, kurt çağırıyor. Bir dakika. Time set ee, non muydu? Pardon. No. Evet. Örümcek çağırıyor. Bu ne? Oha, kurta bak. Zombiye bakın arkadaşlar. Ve bunlar diğer şeyleri saldırıyor. Diğer zombileri saldırıyor. Bunlar farklı. Oha, bu ne? Bak bunlar buna saldırıyor. Bu farklı bir ejderha sanırım. Koskocaman. Bu, bunu çağırmıştım zaten. Şimdi açık, e, açık mavide gibi bir şeyde kalmışız. Hemen hızlı bir şekilde diğerine bakmak istiyorum. Bunu ver, bunu ver, bir de bunu ver. Bakalım bunlar neymiş. Ata bak. Oha, üç kafalı yılan. Bu ne? Sen şaka yapıyorsun. Hayalet var.
Bir dakika, ben kendi ejderhamın başına gitmek istiyorum hızlı bir şekilde ve her şeyi taşa çevirmiş. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ne yapıyorsun kanki? Kanki beni bir atsana şu çekmeyecek o da sana zahmet ya. Heh, Allah razı olsun kanki. Bizim yumurtaları bir yemiş ya. Bak ya. Yemişler. Namussuzlar yemişler. Ya acaba aa ölü. Bu niye ölü şimdi yerde? Loot, loot falan mı topluyoruz bundan acaba? Ha bu arada size şunları göstereyim. Bunlar özel yetenekli kılıçlar arkadaşlar. Sanırım öyle biliyorum. Ben de pek bilgim yok. Hızlı bir şekilde hemen size bunu göstereyim. Bakayım bu neymiş. Bu arada yumurtalardan belki çıktılar da kaçtılar biliyor musun? Ama etrafı da göremiyorum. Bakayım şimdi bunlar ne işe yarıyormuş. Bakın bu da ateş yakıyor ama fazla yakıyor biraz. Bu ne yapıyor? Bunun farklı bir özelliği yok sanırım. Bir de şunu denemek istiyorum. Tek atar büyük ihtimal. Donduruyor. Bu yakıyor. Bu da çok çarpıyor gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar şimdiden diyorum, modu kesinlikle kurun ve indirin. Moda aşık olacaksınız. Kesinlikle indirin. Sizi çok seviyorum. Başka modda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.